Ali Bahadır Liverpool maçı hakem düdüğüyle başladı. Şimdi Ali Bahadır kendi yarı sahasında hızlı bir başlangıç yapıyor. Şimdi Bilal Can'dan içeri güzel bir pas. Sağ kanattan hızlı içeri ilerlemeyi deniyorlar. Tekrar geriye doğru dönen top. Şimdi içeri uzun bir pas mı olacak? 8 numara köşede karşılayabilecek mi topu? Şimdi 23 numara kaleye mi deneyecek? Savunmadan dönen top. Tekrardan topu karşıladı. Savunma uzaklaştırmayı başardı topu. Liverpool güzel bir atak şansı yakaladı. Şimdi 3 numara içeri güzel bir pas. Geri doğru çekildiler. Şimdi tersi uzun bir pas geldi. Köşeden bir deneme. Savunma. Geçmesine izin vermedi topun. Şimdi 61 numara. Tekrardan geriye pas. İçeri güzel bir pas daha geldi tekrardan. Karşılayabilecek mi? Kaleden içeri uzun bir pas. Semih göğsüyle kontrol etti. Liverpool topu aldı. Geriden şimdi oyun kuracaklar. Şimdi kaptan kaleye mi deneyecek? Tekrardan içeri güzel bir pas. Önünü açmaya çalışıyorlar. Tersten şimdi içeri tekrardan bir paslaşma. Yavaş yavaş hala kısa paslaşmalarla deniyorlar içeri girmeyi. Şimdi 34'ten seken top. Şimdi tekrardan taç atışı kullanacaklar. 3 numara kontrol etti. Kaptan karambolde kaldı. Topu kaybettiler. Şimdi kontratak şansı mı? İçeri uzun pas. Şimdi 7 numara geçti. Arif sağ tarafa güzel bir pas. İçeri güzel bir paslaşma geldi. Kaleye dokunabilecekler mi? Savunma. Topu çok güzel bir şekilde uzaklaştırmayı başardı. Savunma bir kere daha geçmesine izin vermiyor. Güzel bir pas. Savunma. Hatalı bir vuruş. Top dışarıda.
Kerem sol kanattan içeri güzel bir pas. Kaleciyle karşı karşıya mı kaldı? 7 numara. Sağ tarafa doğru şekilde 8 numaranın dokunuşu. Hatalı bir kontrol oldu. İçeri doğru yükselen top. Savunma. Topu taça attı. 4 numara. Çıkabilecek mi oradan? Birebir mücadele kaybetti Cemal. İçeride atak şansı mı? Bursa şimdi topun başındalar. Aradan güzel bir deneme. Kaleci karşıladı topu. Şimdi güzel bir paslaşma. Sol kanattalar, içeri yavaşça girmeye çalışıyorlar. Savunma izin vermiyor. Kerem yetişebilecek mi topa? Savunma içerisi kişilik karambolünde. Şimdi sol kanattan hızlıca içeri doğru girebilecekler mi? Liverpool takımı bir kere daha savunmadan seken top. Köşeden içeri yükselen top. Kalecinin kurtarışı. Furkan geriye güzel bir pas aldı. Şimdi 3 numara karşılayabilecek mi? Hakan yetişti topa. Tekrardan 8 numara. Ferhat şimdi geriye doğru çekildi tekrardan. Arif terse bir pas. Tekrardan Ferhat köşeye doğru bir pas mı deneyecek? Savunma karşıla topu. Şimdi içeri uzun bir pas. 7 numara alçaktan kaleye bir deneme. Savunma karşıla topu. Şimdi tekrardan savunma topu uzaklaştırdılar. 8 numara kontrol etti, atak şansı sağlayacak. 7 numara birebir mücadele verecek şimdi. 13 numara Cemal kontrol etti topu. Hatalı bir pas. 61 numara içeride güzel bir fırsat yakalayabilecek mi? Top tekrardan dışarıda. Şimdi Ferhat geri doğru çekildi. Arkadan sert bir deneme daha yaptılar. 5 numaradan çıkan top. Liverpool taç atışı kullandı. Şimdi tekrardan Ferhat. İçeri güzel bir pas. Şimdi Cemal uzaklaştırabilecekler mi? İçeri doğru gelen top. Kerem göğsüyle yumuşattı topu. Şimdi sağ kanattan hızlıca içeri doğru ilerliyor Kerem. İçeri güzel bir pas denemesi. Kaleciyi karşıladı topu. Liverpool takımı tekrardan hızlı bir atak şansı yakaladı. Geriye güzel bir pas. 7 numaradan içeri doğru yükselen top. Bilal Can uzaklaştı topu. Şimdi Hakan. İçeri doğru yükselen top.
Hızlıca içeri girebilecekler mi? Kaleci rahatlıkla karşıladı topu. Şimdi Melih tekrardan geri doğru çekildi. Fırat. Aral'dan içeri güzel bir pas mı? Kaleci karşıladı. Şimdi Kerem'e uzun bir pas. Şimdi 7 numara karşılayabilecek mi Fırat? İçeri güzel bir pas oldu. Arkada bir dokunuş. Geri bir pas denemesi. Top korner. Şimdi köşe vuruşundalar. Liverpool takımı içeri doğru yükselen top. Hakan kafayla uzaklaştırdı. Şimdi Kerem. Hatalı bir vuruş. Top dışarıda. Tekrardan o gün köşede topu karşıladı. İçeri girmeye çalışıyor. Birebir mücadeleden kurtuldu. Şimdi tekrardan sol kanattalar. 4 numara Aral vurulacak mı topa? Kerem topu karşıladı. Kontratak şansı yakaladı. Hızlıca içeri doğru ilerliyorlar. Kaleye mi deneyecek? Semih'in vuruşuyla top dışarıda. Cemal şimdi Kerem topu aldı. Yavaş içeri doğru sürüyor. Savunma çok kalabalık karşı. Çok rahat bir şekilde içeri doğru giriyor. Şimdi tekrardan geriye gelen pas. Cemal topu kontrol etti. Yetişemediler. Top dışarıda. Şimdi Fırat'tan içeri bir pas. O gün karşılayabilecek mi? Şimdi Bilal Can topu uzaklaştırdı. Cemal'in dokunuşu. Şimdi içeride uzun bir atak şansı mı olacak? Kaleci kontrol etti. O gün yerde faul var. Takımı şimdi topun başına serbest vuruşta. Arif vurmadı. Alçaktan bir deneme. Savunma. Çok güzel bir şekilde kurtar topu. Tekrardan denediler. Top dışarıda. 61 numara. Şimdi içeri güzel bir pas geldi. O gün girebilecek mi? Şimdi köşe vuruşundalar. İçeri doğru yükselen top. Arkada bir kafa denemesi. Şimdi içeri gelen uzun pas. Kafa dokunuşu.
Hakan aç. Aç be oğlum, hızlı açın be.
Atak şansı Liverpool takımına geçti. Şimdi 8 numara. Sol kanattan hızlıca içeri doğru ilerlemeyi deniyorlar. Güzel bir paslaşması. O 61 numara girebilecek mi içeri? 61 numara yerde. İkinci devre hakem düdüğüyle başladı. Maç 0-0 beraberlikle devam ediyor. Liverpool takımı şimdi sol kanattan hızlı bir ilerleyişe başladılar. Sağ tarafa güzel bir pas. Şimdi içeride güzel bir pas mı gelecek? Şimdi 7 numara topun başında. 7 numara iyi bir mücadele verdi. Liverpool takımı şimdi topu aldı. O gün sağ kanatta tek başına içeri doğru ilerlemeyi deniyor. Yardımına gelebilecekler mi? Direkt kaleye denedi. Harika bir vuruş. Top ağlarda. Liverpool takımı ikinci devre ilk golünü aldı. Maç şu an 1-1 Liverpool'un önderliğinde seyrediyor. 7 numara topu aldı. Hızlı bir şekilde içeri doğru ilerliyor. Hakan geçmesine izin vermedi. 7 numara. 99 numara Furkan. Tekrardan atak şansı aldı. Şimdi Fırat geriden bir deneme mi olacak? O günün dokunuşu Bilalcan yükselt topu. Kaptan vurabilecek mi topa? Kaleyle karşı karşıya yaklaştı. 7 numara çok güzel atak şansı. Kerem sol tarafa güzel pas. 8 numara şimdi kaleyle karşı karşıya. Tekrardan geri doğru çek topu. 7 numara bir pas. Savunma kalabalıklaşmaya başladı. Kaleye bir deneme. Kalecinin kurtarışı. Şimdi penaltı vuruşundalar. Arif'in dokunuşuyla top ağlarda. Liverpool takımı ikinci golünü aldı. Aradaki farkı artı 2'ye çevirdiler. Şimdi 77 numara taç atışında. Kerem topu çok güzel bir şekilde kaptı. İçeri girebilecek mi? Karar veremediler. 3 numara topu çaldı. Şimdi sol kanatta 7 numara topu karşıladı Fırat. Şimdi Bilalcan.
Şimdi Ömer gelebilecek mi? Fırat tekrardan topu uzaklaştırdı. Atak şansıyla Liverpool takımında. Şimdi içeri uzun bir pas. Kaleci rahatlıkla karşıladı. Şimdi Mete topu karşıladı. Hatalı bir pas. 61 numara topu çaldı Arif. Hızlıca içeri doğru ilerleyecekler mi? Batu'nun kontrolü. Şimdi Semih. Ömer. Tekrardan Bilalcan. Şimdi kontra atak şanslarıyla devam ediyor mu? Hatalı bir kontrol. Cemal topu aldı. Yavaş içeri doğru sürüyor. Sol kanattan ilerlemeye başladı Ali Bahadır takımı. Şimdi içeri uzun bir pas. Tekrardan Ömer kontrol etti. Kaleye mi deneyecek? Kerem tekrardan Ömer. Hızlı bir pas. Şimdi Kerem tekrardan sol kanattan içeri uzun bir pas. 8 numara karşıladı. Ömer'in önünü açtılar. 7 numara tekrardan sol tarafa güzel bir pas denemesi. Kaleci kurtardı topu. Şimdi Liverpool takımı köşe vuruşuna içeri doğru yükselen top. Semih topu karşıladı. Şimdi atak şansı Ali Bahadır'da. Fazla uzun pas. Muhammed topu aldı. Şimdi 8 numara direkt kaleye bir deneme. Yakın bir vuruş. İçeri bir kafa denemesi. Şimdi Ömer topu sağ tarafta karşıladı. İçeri doğru yükselen top. Kaleci karşılamayı denedi. O günün baskısı. O gün tekrardan topu aldı. Sol tarafa doğru çekiliyor. Geriye bir pas. Şimdi Fırat topu kaptırdı. Tekrardan kaptan atak şansı sağladı. İçeri güzel pas. O gün kontrol edebilecek mi? Sağ tarafa doğru çekildi. 7 numaranın vuruşu. Batu geçmesine izin vermedi topun. Mete taç atışı kullandı. Tekrardan taç. Mete'nin taç atışı Ömer karşıladı. Şimdi Semih sol tarafa doğru ilerliyor. Bilalcan'a uzun bir pas. Tekrardan geri çekildi. Cemal içeri güzel bir atak şansı sağlayacak mı? Kaptan topu havada karşıladı. Sağ kanatta o gün köşeden bir vuruş. Top dışarıda. Şimdi Liverpool kendi yarı sahasına hızlıca çıkmaya çalışacaklar. Sağ kanattan atağa başladılar. Direkt kaleye mi deneyecek? Batu'dan seken top, kaptanın bir vuruşu. Yakın bir deneme. Ömer şimdi serbest vuruşta topun başında. İçeri doğru yükselen top. Harika bir vuruş. Ali Bahadır takımı şimdi köşe vuruşunda.
Güzel bir deneme. Top tekrardan dışarıda. Şimdi serbest vuruşta Liverpool takımı. Topun başındalar. Şimdi kaptan Arif barajdan seken top. Semih karşıda topu kontratak şansı yakaladı. İçeri uzun pas. Kerem topu kontrol etti. Güzel bir kontrol. İçeri girmeye çalışıyor. Birebir mücadelede. Arif şimdi içeri bir atak şansı. Tekrardan Arif karşıda topu. İçeri girebilecekler mi? Şimdi 3 numara topu kontrol etti Muhammed. Sol tarafa bir pas. Tekrardan Arif sağ tarafa doğru hafiften çekilir gibi yaptı. Tekrardan köşede Muhammed karşıda topu. Yavaş içeri doğru süzülmeye başladılar. Geriye pası bıraktı. Şimdi Melih vuracak mı? Cemal izin vermedi. Kalecinin içeri uzun pası. Kaleye doğru çekildi Liverpool takımı. Şimdi 7 numarada içeri güzel pas. O gün karşıladı topu. 8 numara geri kenara güzel pas. Arif sağ tarafa doğru bıraktı. Kalecinin kurtarışı.
Burada bir dayı var.
Geriden şimdi içeri uzun bir pas mı olacak? Kalecinin kurtarışı. Topu tekrardan kontrol etti. 7 numara atak şansı aldı. Muhammed yetişebilecek mi? Batu topu uzaklaştırdı. Taç atışı kullandılar. Geriye güzel bir pas mı olacak? Kerem. Şimdi tekrardan Cemal. Semih topu aldı, uzaklaştırabilecek mi? Melih geçmesine izin vermiyor. Şimdi Kerem topu kontrol etti. Hızlı bir atak şansı yakaladı. Sağ kanattan içeri doğru yükselen top. Kaleci karşıladı topu. Melih'ten içeri bir vuruş. Batu karşıladı topu. Şimdi taç atışında Liverpool. Şimdi taç atışını hızlıca kullandılar. Arkada o gün. Tekrardan Batu taç attı topu. Kaleci karşılayamadı. Cemal topu uzaklaştırdı. Tekrardan taç. Ali şimdi Ömer topu aldı. Hızlıca içeri doğru ilerliyor. Ters uzun bir pas. Bilal kontrol etti topu. Şimdi tekrardan Ali kaleye mi deneyecek? Arif geçmeyen top.
Arif topu aldı. Şimdi sol kanatta tersi uzun bir pas. Kerem tekrardan topu karşıladı. Sol tarafa doğru çekildi. Kaleye mi deneyecek? 99 numaradan Furkan'dan seken top. Şimdi kalecinin uzun pası. Muhammed karşıladı. Batu atak şansı sağladı. Şimdi Ömer. Sol tarafta Cemal topu aldı. İçeri doğru yavaşça ilerlemeye başladılar. Tekrardan Cemal. İçeri doğru paslaştı. Ömer içeride kontrol etti. Arkada Bilalcan. Tekrardan geri doğru çektiler. Semih'in içeri uzun pası. Kerem arkada topu karşıladı. Kontrol etti. Sağ köşeye doğru çekiliyor. Yavaş bir deneme. Kaleci karşıladı topu. Şimdi içeride güzel bir şans. Top dışarıda. O gün tekrardan topu kontrol etti. 3 numaradan Muhammed'den top dışarıda. Ömer hızlıca içeri doğru ilerliyor. Sert bir deneme yaptı. Şimdi o gün geriye bir pas denemesi. Mete karşıladı topu. Şimdi tekrardan Arif hızlıca içeri doğru ilerliyor. Sol tarafa bir pas. 7 numara. Mete'yi geçebilecek mi? İçeri bir deneme. Kaleciden top dışarıda. Şimdi köşe vuruşundalar. Hızlıca kullandılar. Şimdi 8 numara Ferhat. Kaleye bir deneme. Direkten dönen top. Tekrardan Ferhat. Sağ köşeye çekildiler. Melih içeride bir atak şansı yakalayacak. Muhammed'in vuruşu, top dışarıda. Maçın son 2 dakikası. Kalecinin uzun pası, top dışarıda. Melih'e güzel bir kontrol. Ali'den dönen top. Şimdi 8 numara. Mete tekrardan uzaklaştırdı. Şimdi Kerem. Hızlı bir şekilde kontra atağa kalktı. İçeri uzun bir pas denemesi. Arkada Bilalcan karşıladı topu. Kalecinin müdahalesi. Çok güzel bir fırsat. Tekrardan bir deneme. Bilalcan'ın dokunuşuyla top ağlarda. İçeri doğru yükselen şut. Top dışarıda. Şimdi Cemal. Şimdi tekrardan Kerem. İçeri güzel bir pas. Serhat karşıladı. 8 numara şimdi topun başında. Alçaktan gelen top. 8 numara tekrardan karşılayabilecek mi topu? Yavaşça köşeden girmeye çalışacak. Geçmesi izin vermiyor Ferhat. Maç 2-1 Liverpool'un galibiyetiyle sonuçlandı.
Liverpool Alibahadır maçının kazananı Liverpool takımından kaptanla beraberiz.
İyi bir maç oynadık. Rakibimiz zaten kendisi. İyi maçlar oynamaya çalışıyoruz arkadaşlarla. Bence çok arkadaşlar ayağına sağlık, iyi oynadı. Takımımıza güveniyoruz zaten. Yani bundan sonraki maçta da galip gelip grubumuzu en iyi şekilde tamamlayıp finale adımızı yazdıracağımızı düşünüyorum. Arkadaşlarımızın ayağına sağlık. Rakibe de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.